Arkadaşlar selam. Bir karın egzersizi gününe daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir karın egzersizi <laughs> yapacağız. Umarım memnun kalacaksınız. Ee, hazırsanız bütün egzersiz boyunca matta olacağız. Hazırsanız çok fazla konuşmadan hemen egzersize geçelim. Hep beraber. Saatimi açtım. İlk egzersizimiz star crunch olacak. Bacaklarımızı açtık, ellerimizi iki tarafa açtık. Yıldız olduk. Kalktım, değdim. Önce sağ kolla başlıyorum. Nefes al, ver. Oo, <laughs> bayağı güzelmiş. Tamam, şimdi bunu sol tarafa yapacağız. Star yıldız oldum. Ayaklarım her ayaklarım açık, ellerim açık, yıldız olduk. Ve başladık. Süper. Uhu. Bitti. Şimdiki egzersiz single leg extension yapacağız. Şimdi duruşumuz bu pozisyonda oluyor arkadaşlar. Böyleyiz. Ve başladık. Sağ ayakla başlıyorum. Gönderdim, getirdim. Nefes al, ver. Uf, karnı çok zorluyor. Bunu da bitirdik. Huh. Şimdi oturarak seated cross crunch yapacağız. Oturuyoruz. Pozisyonumuz bu şekilde. Hah, başlayacağız biraz sonra. Al nefes ver. Al nefes ver. Yoruldum. Geldim, dinleniyorum. Tekrar devam ediyorum.
Bu bayağı yorucu. Ay, yoruldum. Tekrar dinleniyorum. Bitti. Şimdi plank tuck yapacağız. Plank pozisyonunu alacağız. Biraz sonra başlayacağız. Aynı hızda yapmaya çalışalım. Hızlı yapmayın. Plank pozisyonu aldım. Kontrol bir şekilde ayağımı değdirdim. Arkaya attım. Nefes al ver. Kollar her zaman omuz hizasında. Burada karın çok güzel yanıyor şu anda. Ve bitti. Ha, ne bitti. Şimdi yatıyoruz. Yine bir crunch egzersizimiz var. Bu sefer yatarak bir sağ bir sol. Al nefes ver. Tamam, bitti ve birinci turumuzu bitirdik. Şimdi ikinci turumuz başlayacak. Star Crunch'la. Şu anda karnım yanıyor. Star Crunch pozisyonumuzu aldık. Ayaklar yanda, eller. Nefes ver. Nefes ver. Ay, çok zor. Huh. Bitti. Şimdi bunu diğer tarafa yapacağız. Ay karnım. Sizin de karnınız yanıyor mu? Lütfen yorum olarak yazın. Nasıldı? Zorlandınız mı? Çok kolay mıydı?
Tamam. Heh. Crunchlar yorucu oluyor. Hazırsak pozisyonumuzu aldık. Al nefes ver. Çektim, gönderdim. Huh. Oh, çok zor. Ama çok güzel. Hadi az kaldı. Ve bitti. Ha, ben de bitti. Çok güzel. Şimdi seated crunch yapacağız. Umarım iyisinizdir. Nasılsınız? Başladık. Nefes al ver. Yoruldum mesela, hemen geldim. Bir iki saniye kendimi dinlendiriyorum. Hop, pozisyonu geri aldım. Yoruldum, geldim. Dinlendiriyorum ve geri başlıyorum. Bitti. Plank tak. Plank pozisyonunu aldık. Ve başlıyorum. Pardon, geri gönderdim. Çek, gönder. Çek, gönder. Al nefes ver. Bu da karın var ya, şu anda çok kötü yanıyor. Bitirdik. Grubun son egzersizindeyiz arkadaşlar. Başladık. Evet. Bir, iki. Al nefes. Ver.
Ve okey, bitti. Huh. Evet arkadaşlar, bir karın egzersizinin daha sonuna geldik. Çok etkili bir karın egzersizi oldu gerçekten. Başka bir gün başka bir egzersizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.